Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic.
Biz şimdi tramvaydan indik, konağa geldik. Burası Saat Kulesi. Neydi?
Atatürk Meydanı.
Atatürk Meydanı. Pamir de halinden çok memnun. Şu anda simidini yiyor.
Evet, kuşlara mı bakıyorsun babacığım?
<laughs> Nerede kuşlar? Şu anda şunların arasında koşmak istiyor eminim. Kendimi de bir göstereyim dedim. Nasıl olmuşum boydan gösteremedim. Sen şimdi çekersin beni.
Gerçekten.
Hava gayet güzelmiş yalnız. Böyle sıcak olur mu gömlek giydim falan diye düşünüyordum ama yok, iyi. Belki akşam serinlerse <laughs> o beni belki kurtarır.
Senin etrafını dönüyoruz şu an. Kuşların orada.
Pami, nerede anneciğim kuşlar?
Kuşları kovalıyoruz. Hadi görüşürüz.
Nerede anneciğim?
Girelim onu da kendisi koşsun.
Evet. Ver anneciğim.
Hadi sen koş babacığım.
Ha, simitini gerçi ye hadi. Hadi bakalım.
Bırak elinden şimdi. Ver bana onu şimdilik. Vereceğim geri, bırak. Tut. Koş koş koş. <laughs>
<laughs>
Nerede babacığım kuşlar? Git yanlarına git babacığım, yanlarına.
Koş anneciğim, sen de koş.
Git sev hadi koş.
Sürekli uçaklarla ilgili videolar çeken bir adam var.
Tanıdık bir isim. Görmüş.
Ama şey değil.
Getirecek mi, emin misin?
Harika. Gönderiyorum şimdi. Sizi salladı herhalde.
Eline kayıyor mu şuralar?
Neresi?
Önü. Ortada kalıyor mu yoksa benim Puma'larda hep sağa kayıyor da böyle sağa sola.
Kayıyor ya. Ama bunun
Pami, ne
Çok kaymıyor mu?
biraz kulağı büyük ya bak.
yiyeceksin sen şimdi?
Ona göre büyük. Normal yani.
Pilav yiyecek misin?
Ya bu Puma'lar bende ne hikmetse harbi kayıyor ya.
Patates yiyecek misin?
Bak ayağıma bak.
Tamam, veriyorum şimdi.
Ama çok kısa bitti işte. 3 ay, 2 ay mı ne sürdü? Sonra şey çıktı yani. Trump TikTok'u biraz şey yaptı. TikTok'u alacaktı. Engelleyeceğiz yoksa falan demişler.
Evet.
Amerika'daki haklarını.
Hı.
O dava mava işte o olaylar olunca.
Bizdeki şey bitti mi? Buradaki şey.
Al bakalım.
Ama TikTok'ta o kadar saçma video varmış ki. Al al ben veriyorum bak hemen. Gel. Ne o?
Çok berbat bir yer ya. Yani
Patates mi?
Pilav. Ha, patates tut, pilav vereyim. Sonra patates ver.
Önce pilav.
Pamir, biz nereye geldik anne? Nereye geldik biz? Gezelim mi yine? Ha, babayı bekleyelim mi, yürüyelim mi biz? Biz şimdi yemeğimizi yedik. Şimdi Pamir'le beraber geziyoruz. Babası da hesabı ödüyor. Biraz şu İzmir sokaklarını gezelim. Özlemişiz. Şimdi bizimkiler bomba almaya girdiler. İzmir bombasını ilk kez deneyeceğiz. Hiçbir yerde denemedik. En meşhur yer burasıymış. Anneciğim, kamyon şoförü gibi ne yapıyorsun sen? He? Nerede baba? Bak sırada anneciğim, sırada. Bak baba orada. Bombalarımızı aldık. Birer tane yetermiş kişi başı.
Hadi.
Okan amcamız öyle söyledi.
Göster bombaları.
<laughs> Yeter yeter, çok tatlı.
<laughs> İkinci günden herkese günaydın. Biz şimdi kahvaltı yapıyoruz. Masamızı da size şöyle göstereyim. Daha yeni başlayacağız. Bütün her şeyi aldık, geldik. Böyle benim birazcık salata ağırlıklı olacak. Şuralarda poğaçalar falan var. Genelde Pamir poğaçayı seviyor. Simiti en çok sevdiği zaten simit. Sen ne göstereyim mi anne? Sen ne yiyorsun anne? Salatalık mı yiyorsun sen? He? Günaydın aşkım. Uyanamamış gibisin.
Çok uyuduk diye gözüm şiş herhalde.
Evet, bugün çok uyuduk. Sabah 7:40 gibi falan uyandık.
Çok yorgunuz ama. Aşırı yorgunluk yani.
Ama 3 gündür dua ediyorum. Ne olur 8'de uyanalım diye. 8 olmasa da en azından 7'leri gördük. O bana yeter. Dün o kadar çok yorulduk ki zaten konuşuruz yine kahvaltıdan sonra.
Tamam mı? Ne istiyorsun? Domates vereyim mi?
Dinlenmiş olduk aslında ama bacaklarım efsane ağrıyor.
Poğaça da vereyim mi sana? Poğaça. Ayağınmış kedi sandım. Tamam gel. Gel gel, portakal suyu. Evet o gelsin babacığım. Sen bırak onu gel. Evet miyav.
Nerede anneciğim kedi? Kedileri kovalamaktan bıkmadın. Mi.
Miyav. Miyav. Miyav.
<laughs>
Gel. Hadi portakal suyu içecek misin?
Pamir şurada o kadar çok var ki. Güzel mi?
Gitti babacığım gitti, arkaya gitti.
Mi. <laughs>
Gitti o.
Şimdi daha önce fotoğraf çekildiğimiz böyle yeşillik bir alan vardı. Oraya gidiyoruz. Before after yapacağız. Ben burada daha o zaman 2 senelik falan evliydim. Fotoğraf çekilmiştim. Sonra Pamir'le çekildim. Dur anneciğim.
Islak ayak.
Islak mı? Hı. Nerede çekilsek acaba? Çekilmiştik ama şu anda burası ıslakmış. Bir yukarıdakini de çekiliriz olmadı. Değil mi anneciğim? Ah, kendini ata ata iniyor.
Islak babacığım, ıslak. Hadi geri.
Hadi yukarı. Tekrardan şimdi yukarı çıkıyoruz. Bir de şurada çekilelim. Öyle güzel bir hatıra kalır en azından. Anneciğim. Gel bakalım. Öğleden sonra çekiliriz diye düşündük. Aşırı da güneş var çünkü düzgün de bir yer bulamadık. Şimdi diğer iç havuza geçiyoruz. Hangisini boyayacaksın? Aa, boyamışsın bile onu sen. Hadi bunu boya bakalım. Şu küçük adamın keyfine bakar mısınız? Babası telefondan şarkı açtı. Biraz güneş kremini emsin, kremini. <laughs> Kremini. Kremini emsin diye bekletelim dedik. Yoksa direkt havuza atlayacaktı. Biz de şöyle patates söyledik. Keyif yapıyoruz değil mi anneciğim? Sen ne yapıyorsun? Hı. Şarkı mı?
Babasının kalan şarjını bitirdi.
<laughs> Babanın şarjını mı bitiriyorsun anneciğim sen? Baba. Üfle anneciğim, üfle.
Son cuma yarın değil mi?
Sıcak mı? Üfle. <laughs>
Ha, tamam, hayırlı olsun.
Sıcak mı anneciğim?
Geleceği belliydi zaten. Sanmıyorum ya.
Hadi atla bakalım.
Yarın yeri değişmez çünkü pistten biraz uzak zaten.
Atla suya.
O yüzden yani pek hani değiştiğini düşünmüyorum. Yani pistin etrafında Katmandu'da sürekli bir şey oluyor da.
Dön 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 dön. Hadi gir bakalım.
Yok, Airstream hiç kodlu değil ya. O işten vazgeçtiler. Airstream kodlaması yok artık.
Hadi gir anneciğim suya. <laughs> Anneciğim nasıl atladın öyle? Ben bile korktum bu sefer. <laughs> Biz akşam yemeğimizi yedik. Şimdi yürüyüşe çıktık. Pamir'in de uyku saati geldi. Bakalım uyuyacak mı? Bugün tek uyku yaptırdım. İkinci uykuyu böyle saat 5'ten sonra falan istedi. O yüzden yaptırmadım. Bu arada yine bizim ani değişimlerimiz, yani ani kararlar desek bizim kararımız değil gerçi. Size söylemiştim Okan 5 Haziran'da gidiyor diye. 1 Temmuz'du, 15 olabilir dendi, 5 olabilir dendi. Artık belli oldu. 1 Haziran'da Gidiyor. Yine mail geldi. Allah'tan tatili yine daha hemen erken almışız. Yani biraz daha ileriye almamışız. Çok bir zamanımız kalmadı artık beraber geçirecek. Öyle biraz böyle üzgün hissediyoruz ne yazık ki. Neyse, tatilimizin keyfini çıkarmaya devam edeceğiz ama buradan eve gittikten sonra cumartesi büyük ihtimalle akşam dönmüş oluruz. Hummalı bir çalışmamız var. Okan'a güzel bir valiz hazırlamam lazım. Bu arada burada da sempozyum var. Bayağı kalabalık orası. Orada düğünler falan yapılıyor. Ses oradan geliyor. Böyle eve dönünce yine bir valiz hazırlığı. Bu sefer Okan'ın valizini hazırlayacağım. Bu sefer biz siz gidiyorsun. Aslında yine bu tarafa geliyor, Aydın'a. Biliyorsunuz biz İzmir'deyiz şimdi. Öyle. Biraz kalpler buruk. Neyse, dediğim gibi moralimizi bozmuyoruz. Zaten bayram da gelecek. Şimdi buranın keyfini çıkartalım. Yarınımız var. Bir de cumartesi günümüz. Yani yarım sayılır. Yarım cumartesi günümüz var. Öyle burada zaman harcıyoruz. Böyle beraber çok güzel zaman geçirdik. Pamir o kadar uyum sağladı ki bize. Yani uyku saatleri olsun, yemesi içmesi olsun. Gerçekten çok güzel bir tatil oldu. Ki zaten burada bir sürü kişi Pamir'e baktı. Çalışanlar deseniz, işte teyzeler falan sürekli Pamir'le ilgilendiler. O yüzden bize çok güzel bir tatil yapmış olduk.
Efendim?
Üçüncü günden herkese merhaba. Biz ani bir kararla toparlandık. Bugün çıkış yapacağız. Okan valizi kapatıyor. Burada Pamir'i giydirdik. Biraz dağınık bıraktık. Aha, hayır.
Gel çabuk.
Neyse, valizi kapatmayı sonunda becerdik. <laughs> Az daha bütün valiz dağılacaktı. Allah'tan bir tarafında fermuar var. Şeyini koydun mu bu arada lastiklerini dağılmasını?
Yok, şurada lastik bir şey vardı şurada ama bunlar ne?
Lastiklerini de kapat. Ne güzel düzenleyip koymuştum bir de.
Nereye kapatıyorum bunu?
Evet, oradan.
Buradan karşıya mı?
Evet, birleştiriyorsun. Hiç valiz yapmadığın nasıl belli?
Bizim valiz ama böyle değildi ki. Eski valizimiz, her valiz farklı.
Hayır, o da öyleydi. Birleştiriyorsun. Nasıl?
İnanmam.
Aynısı aşkım.
İnanmam.
<laughs> Nasıl inanmaz? Pamir. Nereye gidiyoruz anneciğim? Senin ağzında olmuş ve diş macunları kalmış. Evet, diş macunu kalmış. Pamir'e bakar mısınız? Bildiğiniz esmerle işte. Bir bak anneciğim kendine. Dur, aynayı bir döndüreyim sana.
Hı? Bak bakayım. Sen esmerleştin mi ya? Hı? Esmer çocuk mu oldun sen? Artık tamamen hazırız. Valizimizi kapattık. Pamir hazır. Şöyle yatağı da ufaktan bir <laughs> düzenledim. Arkamdan dağınık bıraktılar demesin diye. Normalde daha derli toplu bir şekilde bırakırdım. Şöyle bornozları şuraya bıraktım. Öyle size son kez manzaramızı da göstereyim. İşte böyle bir manzaraya şimdi veda ediyoruz. Şuraya ne kadar çok alıştım şuraya. Bugün Pamir de zannediyor ki sabah, biz de öyle zannediyorduk gerçi. Sabah gidiyoruz havuza zannetti ama kahvaltıya gidip direkt geldik odaya, hazırlandık. İstanbul'da bir sürü işim var. Balkonu temizlemem lazım. Okan'ın valizi hazırlanacak. Birkaç eksiği var. Şurada da ayın birinde gidiyor. O yüzden günüm kalmadı. Bugün ayın 28'i mi? Bugün ayın 27'siymiş. O yüzden pek de günüm kalmadı. Zaten bugün pek bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Öyle kalan günlerde de işte ailelerimizi görürüz. Belki onlar gelir, belki biz gideriz. Arkadaşlarımıza falan da görüşeceğiz. O yüzden çok sıkıya düşeriz diye bugünden dönelim dedi. Lobiye iniyoruz. Çıkışımız yapılacak. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi çıkabilirsin anneciğim.
Gel.
Tamam sen çık, ben de çıkacağım. Ay dikkat et anne. Bodoslama çıkıyorsun. Niye buraya gelmedi?
Ben burada oturacağım diyor yine.
<laughs> Orada mı oturacaksın Pamir sen?
Çıktı oturdu.
Niye gelmiyorsun yanımıza?
Gel babacığım.
Allah'ım bu çocuk iyice ergen oldu. Bildiğiniz 10 yaşındaki çocuğun yani böyle bir ergen atarını yiyoruz. 2 yaş sendromu böyle bir şeymiş. Bu zaten bizde yaklaşık bir aydır var herhalde. Bir aydır bu sendromdayız. Böyle ara ara düzeliyor gibi oluyoruz. Sonra ara ara bayağı bir şiddetleniyor. Yine tatilde pek hissetmedik aslında. Sürekli çünkü istediği şeyler olduğu için hani hep eğlendi. Ama böyle dönerken, havuzdan çıkarken falan onu bayağı bir hissettirdi bize. Biz nereye gidiyoruz? Uçağa. Biz geldik. Uçak saatimizi bekliyoruz. Sonra nereye gideceğiz? İstanbul'a. Eve gidiyoruz.
Eve mi gideceğiz babacığım?
Evet. Eve gideceğiz anneciğim.
Evet.
Nereden bineceğiz uçağa biz? Oradan mı gideceğiz uçağa? Tamam.
Aa. Birazdan gideceğiz babacığım. Bir saat sonra, tamam mı?
Of, çok ağırlaştın sen çok. Sen çok ağırlaştın.
Sen çok <laughs>
<laughs> Pamir. Buradayım. Buradayım Pamir.
Nerede baba?
Pamir neredesin?
Neredeymiş ya? Ah.
C.
Anne. <laughs> Neredeymiş baba?
Hop.
Aa, neredeymiş baba?
Buradayım babam. <laughs>
Hala havaalanındayız. Biz uçağa binemedik. Binmeyi bekliyoruz. İnşallah bu seferkine bineceğiz. Gel bakalım. Pamir de arabayı sürüyor. Sür anneciğim. İleriye sür ama geri düşersin. İleriye, evet. Bakar mısınız ne kadar güzel sürüyor ya. Senin boyun mu uzadı anneciğim? Neyse ki ikinci uykusunu da çok rahat bir şekilde yaptı. Burada havaalanında böyle gittim geldim. Yürüyüş yaptık. Yürüyüş yaparken uyuyakaldı. Şöyle 1,5 saate yakında uyudu. Biz bayağıdır buradayız. O yüzden 1,5 saatimiz azalmış oldu. Ha, tamam bıraktım. Arabayı tuttum diye bana kızdı. Öyle. Şimdi uçağa binmeyi bekliyoruz. Bu arada tatilimiz çok ama çok güzel geçti. Yani Pamir doğduğundan beri en rahat günlerim diyebilirim. Pamir çok güzel uyum sağladı. Hani çok güzel tatil yaptık. Ona zaten böyle kovalar, işte kolluklar falan aldım. Yani bizi ekstra aramadı bile. Yani böyle yanında durduk aslında. Biz çok eğlendi. O eğlendiği için de biz böyle bayağı bir mutlu olduk. Öyle güzel bir 4 gün yaşamış olduk.
Yunus Emre'nin abisiydi, hatırlıyor musun? Yunus Emre'nin abisi vardı hani bir ara Bodrum'da. Şimdi bekleyelim. Herkes yerine otursun. Evet. Şimdi herkes yerine otursun. Hadi yat babacığım. Yat hadi.
<laughs>
İyi uykular Pamir.
Uyudun mu sen? <laughs> Uyumadın mı? Sakin, tamam. <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz? Bana bakar mısın, orada ne var? Nereye gidiyoruz? Gökyüzüne, yukarıya gideceğiz anneciğim. Uçacağız birazdan. Hazır mısın? Evet, gökyüzünde uçacağız anneciğim.
Bulutların üstüne çıkacağız babacığım. Evet.
Böyle çok yükseklere. Evet, kuşlar gibi. Bak kuş da uçuyor ya orada. Kuşlar gibi uçacağız.
Ne yiyorsun? Ne yiyor?
Sandviç.
Sandviç.
Güzel mi?
Domates var mı içinde?
Evet bak domates de varmış Pamir içinde, gördün mü? Hadi bakalım. Nasıl? Şöyle buyurun lütfen. Afiyet olsun. Domates ısırmaya çalışıyor.
Ne yiyorsun?
Evet, içinden anneciğim.
Ne yiyorsun babacığım?
Odaya bakacağım. Sandviç. İçti. Sonunda İstanbul'a ayak bastık. Sonunda gelebildik. 5:50 uçağıyla ki saat 12'de biz otelden, yani odadan çıkışımızı yaptık. Otelden de saat
Otelden biri geçiyordu ama biraz.
1'i geçiyordu.
Ya 2 gibi.
2:50 uçağa binecektik, binemedik.
Evet.
3:50'ye binecektik, binemedik. 4:50'ye binecektik, binemedik. Sonunda 5:50.
5.50'ye bindik ama. <laughs>
Peki neden?
Neden?
Açıklaması senden. Neden?
Bunun açıklaması çok uzun ya.
<laughs>
Havayolu personeli olduğum için ben pas uçuyoruz. Yani ücretsiz biletlerle. Ya da cüzi bir miktarda ücretli aslında.
Evet, tamamen ücretsiz değil.
Tamamen ücretsiz değil.
Eğer beklemeseydik, bilet alsaydık 2000 lira kadar bilet parası verecektik.
Evet.
Bunu vermemek için
Beklemeyi tercih ettik. Çok da beklemedik Allah'tan. Yoksa akşam 10'a kadar bekleyebilirdik.
burada da videomuzun kapanışını yapalım.
Evet.
Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pamir de göster babası.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın.
Geldik mi babacığım artık? Evet. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay yap babacığım.